Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda derin çizikleri nasıl bertaraf edebileceğimizi, nasıl bertaraf edebileceğimiz yanında hangi çizikler e, bertaraf edilebilir onu göstermeye çalışacağız. Siz de biliyorsunuz, Türkiye'de bir moda var. İnsanlar bazen çekememezlikten, bazen sırf sizin canınızı yakmak için bir anahtarı alıyor. Farz-ı misal böyle çiziyor. Evet. Sizin de görmüş olduğunuz gibi zaten burada bir şeyler attık biz yani. Bak toz yani. Çizikten, yani boyadan ee, aldık. Boyadan aldık ve parçası da aşağı düştü. Şimdi buna ne yapılabilir diye soracak olursak, şimdi bunu ilk defa getirdiğiniz zaman çok e, gerçekten bakın tırnağımla takılıyor. Tırnağımla takılmamın sebebi ki şu anda boyanın, yani şu iki elimin arasını çizik kabul edelim. Şu anda şu kenarlar köşe olduğu için o köşeye takılıyor tırnağım şu anda. Ee, peki bu nasıl gider? Pastayla gider mi? Pastayla gidip gitmediğinden ziyade bunu en çabuk şekilde şu çiziyi nasıl gideririz? Biz bu konuda e, zımpara kullanıyoruz. Trizact'tir. üç M'in Trizact P üç bin. Bu da Mirka'nın orbital zımpara makinesi. Havayla çalışır. Kesinlikle Trizact'i ıslak kullanıyorsunuz. Kuru kullanmıyorsunuz. İsterseniz çiziyi bir yakından göstereyim size. Evet. Şu an çiziyi görüyorsunuz. Şöyle daha iyi görürsünüz. Bayağı derin görünüyor aslında. Ama biz bunu gidermeye çalışacağız şimdi. Ee, yüzeyi ıslatıyoruz.
Evet. Trizact'le işimiz bitti. Şuna dikkat etmek lazım. Boyanın size müsaade ettiği, yani bu verniklidir mesela, metalik boyadır. Verniğin size müsaade ettiği bir limit vardır, bir sınır vardır. O sınırı aşmayacaksınız. Ee, yani biraz daha yapayım, biraz daha yapayım derken ee, çok kötü neticeler elde edebilirsiniz. Hiç hoşunuza gitmeyecek şekilde. Şimdi Rupes, Rupes Orbital on beş makinesiyle e, mavi pet, Rupes mavi kapaklı cilasıyla beraber çiziyi göremeyeceksiniz. Görüyorsunuz. Yok. Sadece belirli bir açıdan baktığınız zaman, bunu kamerada göstermek de mümkün değil. Şuradan belirli bir açıdan baktığınız zaman bir e, hafif bir çizik ama çiziğin izini göreceksiniz. Yani kesinlikle yüzey şöyle temiz görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi olayın püf noktasına gelelim. Müşteri size geldi. Aracında buna benzer bir çizik var. Ee, siz de işte bunun giderilebileceğini, giderip giderilemeyeceğini soruyor. E siz de tamam hallederiz diyorsunuz. Ve aracı alıyorsunuz. Trizact'ten çalışıyorsunuz veya ıslak zımpara elinizle de yapabilirsiniz. Olabilir. İmkanlar dahilinde ne varsa onunla zımpara yaparsınız. Önce iki binlik sonra üç binlik zımpara kağıdıyla da çalışabilirsiniz. Bu da mümkündür. Ama e, benim söylemek istediğim şu. Trizact'ten çalıştınız, çizik gitmiyor.
Demin söylediğim o limit var ya, boya size ne kadar müsaade ettiyse o kadar çalışabilirsiniz. Ve bunu ancak ölçüyle bilebilirsiniz. Bu da böyle bir ölçüm aletiyle mümkündür. Boyayı ölçersiniz. yüz üç mikron var aracın üzerinde şu an. Çiziyi zımpara yaptığımız yere bakıyoruz. yetmiş beş mikron. Ee, benim her zaman bir sözüm vardır. yetmiş mikrona geldik mi artık pastayı bile bırakırız yani. Pasta kullanmayız artık. Yani pasta dediğim çizik almak için kullanılan pastalardan bahsediyorum. Yoksa cila için kullanılan pastalardan bahsetmiyorum. Yani şimdi ölçüyoruz. Yukarıdan yüz otuz dört mikron. Çiziyi aldığımız yerden altmış altı mikron. Yani biz bayağı sınırı zorlamışız zaten. Bundan ötesi ne olurdu biliyor musunuz? Bakın onu da size göstermek için burada bir şey yaptık. altmış altı mikrondan sonra ölçer, e, yaparsanız, bakın astarı ölçüyorum. Şu anda astarın üstüne koyuyorum boya ölçüm aletini. Ne diyor biliyor musunuz? elli iki mikron. elli iki mikronda astara geçmişim ben. Yani astarda, astardan ölçtüğümde elli iki elli dört mikron. Çizikten ölçüyorum. altmış altı mikron. Arada on mikron var. Yani burada biraz daha üstüne gitseydik inecektik yani. Ondan sonra böyle bir meyd-, bir şey meydana gelecekti. Ve bunu müşteriye kesinlikle izah edemezsiniz. Yani, e, efendim çizik alıyorduk da işte böyle oldu demenin bir anlamı yok. Onun için kendinize bir ölçüm aleti alın. Aracınızı zımpara yaparken de ölçün. Ee, zımpara yapmadan önce de ölçün. Zaten biz cila yapmadan önce de ölçüyoruz. Çünkü altmış altı mikronluk bir araç geldi mi, yetmiş mikronluk bir araç geldi mi biz artık o işi bırakıyoruz. Yani ona pasta daha çekmiyoruz. Müşteriye de bunu söylüyoruz. Diyoruz ki beyefendi biz buna daha pasta çekemeyiz. Ee, çekersek şu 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 olur. İsterseniz bir cila çekelim, ince cila çekelim parlasın ama bundan daha artık çizik almaya biz o rizikoya girmeyiz. Çünkü boya gitti mi gitti. Müşterinin o, o saatten sonra müşterinin çizik umurunda olmaz. Artık bu boyanması gerekiyor. Sakin sakin, yavaş yavaş çalışın ve artık şu psikolojiden kurtarın. Gider bu. Bu alırız, çıkması lazım deyip de arabayı bu hale getirmenin bir anlamı yok. Herkesin bir Profesyonellik anlayışı var. Biz kendimizi sağlama alalım uygulamacılar olarak. Bu kadar çıkıyor. Bundan ötesi budur. Ee, umarım biraz olsun yardımcı olmuştur. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.